Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin sevilen dizisi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdik. İşte arkadaşlar, 13. bölümden en güzel, en özel kareler yayınlandı. Ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Ozan ve Esra'nın tutuklu aşkını izlemeyi herkes çok beğeniyor. Çünkü muhteşem bir dizi. Herkes sabırsızlıkla cuma akşamını bekliyor. Eğer Aşk Mantık İntikam dizisi ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Çünkü sizler için yepyeni videolar paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.